Günaydın.
Günaydın. Hadi kahvaltıya inelim.
Meğer bizim yatak ne rahatmış. Bebek gibi uyudum vallahi. 3 ay işkence çekmişim aşağıda.
Ben kahvaltıya iniyorum, tamam mı?
Tamam. Duş alıp geleceğim ben de.
Günaydın baba. Afiyet olsun.
Aa, günaydın Gümüş'cüm.
Çok erkencisiniz bugün. Balığa mı?
Artık balığa çıkmıyorum.
Niye çok seviyordunuz?
Aslında sevdiğim balık tutmak değil, oltaya balık vurmasını beklerken edilen anlamlı sohbetmiş. İnsan aşık olduğunu ayrıyken daha iyi anlıyor, değil mi?
Onsuz yaşayamayacağınızı anlıyorsunuz. Ayrı kaldığınız her anın işkence olduğunu fark ediyorsunuz. Şarkılar bile daha bir içine işliyor sanki insanın.
Sen çok cesursun Gümüş. Aşkın için her zaman varını yoğunu ortaya koyabildin. Üstelik bunu Mehmet'e de öğrettin. Ben de senin kadar cesur olabilmek isterdim.
Ay utandırıyorsunuz beni baba.
Bu erdeminle hep övün. Çünkü şimdiki zamanda utanma duygusu gençlerin dediği gibi pek trend değil Gümüş.
Günaydın Ahmetciğim.
Sana da günaydın.
İyi, anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Bakın yalnız yine söylüyorum.
Tamam.
Kalite bizim için çok önemli. Eğer kötü dikilmişse almam. Sonuçta biz de aracıyız.
Yok Erdem Bey, benim atölyemden kötü iş çıkmaz. Müsterih olun.
Tamam, madem öyle diyorsunuz. Haftaya teslimat için geliyorum o zaman.
Yalnız biz siparişte paranın yarısını alıyoruz.
Bakın, yanlış anlamayın ama ilk defa çalıştığım için işçiliği görmeden ödeme yapamam.
Tamam. Bu seferlik öyle olsun diyelim.
Hı hı. Tamam. Yarın penyeleri gönderiyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Bizim için uygun.
Tamam. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Buyurun.
Kolay gelsin.
Kızlar, ilk işimizi aldık. <laughs> Ya bilmem ben Ayşe ya. Vallahi bilmem. Ya vallahi bilmem, ben yapma. <laughs> Ah! Hoş geldin.
Hoş bulduk. Haberleri iyi galiba.
İyi. İlk işimizi aldık.
Tebrik ederim. Önceden bilseydim eğer kutlamak için bir şeyler getirirdim.
Sağ ol.
Hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk. Keşke oturmasalardı. Benim de iyi bir haberim var sana.
Ay, yoksa dikiş makinesi mi geliyor?
Hı hı. Evet, siparişi verdim.
Ay!
Haftaya elimizde olacaklar.
Çok teşekkür ederim. Ama bu Erdem Bey malları teslim almadan para vermiyor.
O niyeymiş?
Ne bileyim, ilk defa çalışacağımızdan pek güvenmiyor bize.
Olmaz öyle şey. Bir daha kimseyle böyle bir anlaşma yapma Gümüş. Atölyenin değer kaybına uğramasına izin verme, olur mu?
Ben ne bileyim, bu işler böyle olur sandım.
Neyse neyse, üzülme. Daha neler neler yaşayacaksın. Ticaret çileli bir iştir. Ama kendine güven. Bak, böyle bir şey sadece ustaların elinden çıkar.
Sağ ol.
Hı. Parayı da düşünme. Kolay gelsin. Ben adamlarla konuşur senet yaparım, tamam mı?
Ya seni bana Allah gönderdi herhalde. Vallahi Melis'e ne kadar teşekkür etsem az.